Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Güneş, dünya ve üzerindeki canlılar Cenab-ı Allah'ın varlığına, birliğine delildir. Kainatta bir kaos yok. Mükemmel bir düzen vardır. Efendim ateistler diyorlar ki efendim kaos var. Kaostan bir şey çıkar mı? Çıkmaz. Üzerinde yaşadığımız küre-i arz, yani dünyamızın o büyük kitlesi üzerindeki denizleri, dağları, şehirleri ve bağları ile kendi etrafında 24 saatte, güneş etrafında 365 günde dönmektedir. Bir G3 asker silahından çıkan bir merminin hızı saatte 2880 km saattir. Normal bir tabancadan çıkan mermi ise 1800 km saat kadar hızlı çıkar. Dünyamız ise güneş tarafında saniyede 30 km ve saatte 108 bin km hızla hareket eder. Bu G3 silahından çıkan merminin 38 katıdır. Dünyamız hiç durmadan gece gündüz saniyede 30 km ve saatte 108 bin km hızla hem kendi etrafında hem de güneş etrafında döner. Güneş etrafındaki bu yolculuğu 365 günde tamamlar. Bu bir mermiden 38 kat hızla hareket eden dünyamız üzerinde bulunan hiçbir şeyi sarsmaz ve uzaya fırlatmaz. Mükemmel bir denge ve düzende milyonlarca sene hareket etmektedir. Şimdi soruyoruz. Güneşten 149,5 milyon kilometre uzakta elips bir daire çizerek yörüngesinden hiç şaşmadan düzenli bir şekilde dönmesini sağlayan mükemmel bir mühendislik ve matematik hesaplarını kim yapmıştır? Saatte 1000 kilometre hızla giden bir uçak bu mesafeyi ancak 17 senede alabilmektedir. Dünyamız 23,5 derece eğik ve bir şekilde güneş etrafında dönmektedir ve bundan mevsimler meydana gelmektedir. Bunu kim düşünmüştür? Güneş ışığı hiç eksilmeden, artmadan 159,5 milyon kilometre uzaktan milyonlarca sene nasıl gelmektedir? Güneşin bu enerjisini dengede tutan güç ve kudret kimin kudretidir? Zira dünyamızın bir gün ısı ve ışığının temin etmek için en az 1000 dünya kadar odun ve yığınları lazım ve denizleri kadar da gaz yağı lazım. Bu kadar büyük enerjiyi hiç aksatmadan, eksiltmeden ve artırmadan düzenli bir şekilde dünyaya göndermesi neyle izah edilebilir? Dünyamızın dünya ile beraber 11 gezegeni ve onların uyduları olan ayları mükemmel şekilde etrafında çevirip tutmaktadır. Bunun pek çok fayda ve hikmetleri vardır. Güneş bu planlamayı nasıl gerçekleştirmiştir ve bu enerjisini nereden almaktadır? Güneşimizin içinde 200 milyar güneş sisteminin bulunduğunu, yani kainat galaksimizin içerisinde, güneşimizin de içinde bulunduğu galaksimizin içerisinde 200 milyar güneş sisteminin bulunduğu Samanyolu galaksisi içinde mükemmel bir düzen ve dengeyi koruyarak diğer güneş sistemlerine çarpmadan, yolunu şaşırmadan galaksi etrafındaki turunu 250 milyon yılda tamamladığı ve merkeze göre yaklaşık 24 bin ila 28 bin ışık yılı mesafede 828 bin kilometre saniye hızla hareket etmekte olduğu bir yörüngesi vardır. Bütün bunları yaratan ve düzene koyan güç ve kudret nasıl bir kudrettir? Bunlar tesadüfi kendi kendine olabilir mi? Güneşin içinde 1 milyon 300 bin dünya sığar. Yani dünyamızdan 1,5 milyon kat daha büyüktür. Bütün güneş sistemi içindeki gezegenler, uydular, asteroidlerin tamamı ancak güneş sisteminin binde 14'ünü oluşturur. Güneş sistemindeki kütlenin %99 onda 86'sını güneşin kendisi oluşturmaktadır. Güneş sistemi ancak bu şekilde denge ve düzenini koruyabilmektedir. Bunu planlayan ve milyarlarca sene devam ettiren hangi güç ve kudrettir? Bütün bunları düşündüğümüz zaman ister istemez ilim, irade ve kudreti sonsuz olan ve kainatı yoktan bir emirle yaratan Yüce Allah olduğunu söylemek zorunda kalıyoruz. Kur'an-ı Kerim Yüce Allah Peygamberimizi emreder. Ya Muhammed de ki, kimdir gökten ve yerde sizi rızıklandıran? Kimdir kulak ve gözleri yaratıp size veren? Kimdir ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan? Kimdir kainatı yerli yerince tedbir ve idare eden? Onlar diyecekler ki Allah'tır. Öyleyse hala ona ortak koşmaktan korkmaz mısınız? İşte hak olan Rabbin Allah işte budur. Buyuruyor Yüce Allah Yunus suresinde. Yine Kur'an-ı Azimüşşan başta der. Sema ve zemini rızkınızı iki hazine gibi müheyya edip oradan yağmuru, buradan hububatı çıkartan kimdir? Allah'tan başka koca sema ve zemini iki muti hazinedar hükmüne kimse getirebilir mi? Öyleyse şükür ona münhasırdır. Ve yine sizin azalarınız içinde en kıymetli olan göz ve kulaklarınızın maliki kimdir? Hangi dezgahtan ve dükkandan aldınız? Bu latif, kıymetli göz ve kulağı verecek olan ancak Rabbinizdir. Sesi yaratmayan kulağı veremez. Güneş yaratmayan gözü veremez. Evet, sizi icat edip terbiye eden ancak O'dur. Bunları size vermiştir. Öyleyse yalnız Rab O'dur ve mabut da O olabilir. Yine devam ediyor. Buyuruyor Cenab-ı Allah, ölmüş yeri ihya edip yüz binler ölmüş taifeleri ihya eden kimdir? Hak'tan başka ve bütün kainatın Halık'ından başka bu işi kim yapabilir? Elbette O yapar, O ihya eder. Madem haktır, hukuku zayi etmeyecektir. Sizi bir mahkeme-i kübraya gönderecektir. Yeri ihya ettiği gibi, yeryüzünü baharda tekrar dirilttiği gibi sizi de tekrar yeniden diriltecektir. Ve hesaba çekecektir. Yine Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de devam ediyor. Diyor ki, bu azim kainatı bir saray gibi, bir şehir gibi kemali intizamla idare edip tedbirini gören Allah'tan başka kim olabilir?
Madem Allah'tan başka olamaz, koca kainatı bütün ecramıyla, bütün yıldızlarıyla gayet kolay idare eden kudret o derece kusursuz ve nihayetsiz, sonsuzdur ki hiçbir şerik ve iştirake ve muavenet ve yardıma ihtiyacı olamaz. Koca kainatı idare eden küçük mahlukları başka ellere vermez, bırakmaz. Demek ister istemez Allah diyeceksiniz. Evet değerli dostlar, işte Kur'an-ı Kerim bu şekilde kainatı ve yaratılan varlıkların içerisindeki mükemmel düzeni nazara vererek bu düzenin, bu nizam ve intizamın arkasında Cenab-ı Allah'ın ilminin, iradesinin, kudretinin olduğunu ve onun şerikinin olmadığını, başka hiçbir güç kudretin bunları başaramayacağını ne yapıyor? İfade ediyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.